Münih'te en büyük abimiz manevi kumandan diyorlar buna. O bana geldi dedi ki Zekeriya Bey seni biz uygun gördük. Sucuk işi yapacağız. Sen kontrolcü olarak çalışacaksın. Kendi işini bırakacaksın. Ingolstadt'ta Araplar bir mezbahane kurmuşlar o tarihlerde. İnekler, danalar, hayvanlar oraya gelecekler. Orada Arap Ali diye biri kesecek. O etler Münih'e gelecek. Orada sucuk yapacağız. Sen sadece sucuğun etlerin oradan gelip gelmediğini kontrol edeceksin. Yaptığım günden yedi ay içerisinde bir tane oradan et gelmedi. Ben diyorum abi diyorum bak etler diyorum nereden geldi ben bilemiyorum. Kontrol edemiyorum falan. Sen sabret ben halledeceğim. Sen sabret ben halledeceğim. Ta Belçika'ya, ta Hollanda'ya, ta Londra'ya falan oradan sucuk gidiyordu. Çünkü bütün İslam kültür merkezleri oradan alıyorlardı. Adam diyor ki mal sahibi Zekeriya Efendi diyor. Sen öyle diyorsun ama diyor ben diyor eti üç marka falan almam lazım ki diyor yedi marka sucuk satayım. üç marka almak mümkün değil. üç, zaten o zaman beş altı euro dana eti zaten. Bu hınzır denen bu dağda gezen hayvan maalesef Almanya'da ucuz bir şey olduğu için, çok da üretildiği için domuz, dedem dağda gezen derdi. üç marka onun eti, e dana eti yedi mark veya altı mark. Sonunda ben rüyalama girdi. Ben günah işliyorum. Abi diyorum bak domuz eti Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle haram diye anlatılıyor. Siz bunu nasıl yaparsınız diyorum. Bak diyor bizim talebelerimiz var. Kur'an oku diyoruz diyor. Hocamız var diyor. Kur'an-ı Kerim oku diyoruz diyor. Bunların maaşı çıkmıyor. Bak Zeki ben sana bir şey anlatayım dedi. Konya Karaman'da, o zaman Karaman ilçeymiş. Kaymakam yurdu kapatmaya kalkıyor. Bunlar en pahalı içkileri alıyorlar. Kaymakama götürüyorlar. Takdim ediyorlar. Kaymakam içkileri alıyor, içiyor neyse. İkna yoluyla içki içtikten sonra kursun kapatılmasından kurtuluyorlar. Şimdi Zekeriya ben bu bizim yaptığımız iyi mi kötü mü diyor. Böyle şeylerde diyor bu Allah'ın ikramı diyor bir de. Hediyetullah diyor. Hediyetullah'mış ya. Allah'ın hediyesi olarak göreceğim bu içkiyi. Ondan sonra gittim iş yerine. Etler var seksen kilo ağırlığında. Donmuş şekilde geliyor. İçinde var göremesi mümkün değil. Sistem öyle kurulmuş. Donmuş şekilde seksen kilo etleri geliyor, depoya konuyor. Onu makine üzerine koyuyoruz. Kağıdını çıkarıyoruz. Düğmeye bastığımız zaman seksen kilo eti makine on parçaya bölüyor. Sonra öbür çarka bastığımız zaman çorba haline döndürüyor. İçinde hiçbir şey gözükmüyor. Yani domuz var mı yok mu ben ispat edemiyorum. Böyle bir sistem kurulmuş. Dedim ki mal sahibine, bak dedim bu etlerin içinde bir kötü bir şey var. Çünkü sen ucuz alıyorsun. Ben bunu çıkaracağım bir odaya koyacağım akşamdan. Sabaha kadar çözecek bu. Ben yarın geleceğim bunun içine bakacağım. Sabah geldim, kestim, çıkardım şeyi. İlginç olan bir, bunu ben defalarca anlattım. Münih'te kırk kişi şahit buna ya. Ya kırk kişi anlatıyorum. Hepsi zeka haklısın zannediyor ama hepsi kaçıyor. kırk kişinin ismini verebilirim. Açtım böyle güzelce. Domuzun kulağı, domuzun bağırsağı, inekten kopmuş, deriden kopmuş bir et parçası, öbür etler falan. Adam bütün mezbahanelerden atıkları topluyor. Özel bir şirket donduruyor bunları. Bizim oraya gelip sucuk yapıyor. Yani domuz eti olsa yine iyi bir şey. İyi bir şey değil de. Yani kulağıyla bağırsağını gözümle görmüş bir kişiyim. Defalarca anlattım. Sonra adama dedim ki tamam bu bitti. Bu nasıl olmayacak dedim. Merkeze vardım. Cuma namazı kılacağız. Abi odasına aldı beni. Benim simamdan anladı galiba. Ne var Zekeriya Efendi ne oldu dedi. Abi dedim bak dedim ben bunu tahmin ediyordum ama dedim bu böyle bir hadise oldu dedim. Ben artık sizi dinlemeyeceğim. Siz, size artık tabi olmayacağım. Neden dedi? Böyle bir hal var deyincesi çık o zaman defol diye beni odasına kovaladı. Bugün cumaydı geldiğim gün. Cuma namazı mikrofon alacağım dedim.
Cemaate bunu anlatacağım dedi. Beni kovaladı. kırk dakika geçti. Cuma namazına geldim. Beni gören kaçıyor. Beni gören kaçıyor. Benden neden kaçıyorsunuz diyor. Ben ne yaptım size diyor. Sen abiye karşı gelmişsin diyor. Gerekçesini anlatıyorum. Hayır ben anlamam diyor. Sen abiye karşı gelmişsin diyor. Yaşlı bir amca. Zeki Efendi diyor. Bu abi diyor, bu sucukta domuz var, ye dese ben bunu yerim çünkü itaat etmek zorundayım ben diyor. Yedi ay yedik biz bunu, yedi ay. Şimdi mahkemelik olduk, aklımın ucundan geçmez. Her şeyi anlattım ben, belgem var, çıkış belgem var, oraya işbaşı yaptım belgem var, yurtta kaldığıma dair kayıt belgem var, orada yattığıma kalktığıma dair. otuz tane şahit var, kırk tane şahit var. Ne yaptılar mahkemede biliyor musun? Landshut mahkemesinde. Her şeyi kazanacağım ben. Adamların mahkemede ne diyorlar biliyor musun? Zekai Işın diyorlar, sucuk yapmıştır diyorlar, doğrudur diyorlar, domuz da girmiş doğrudur diyorlar. Avukat bizzat kendi avukatları ama bizle alakası yok deyip çıkıverdi. Dondum kaldım. Üç gün uyuyamadım ya.